Bunun mu? Ütü müyüm ben ya? Bunun denir mi ya? Bana dedi ki bölümleri ben yapayım mı dedi. Abi dedim şimdi bu iş öyle değil dedim. <laughs> Tamam dedi, ben bir şekilde kendimi çıkaracağım dedi. Abi anlaştığımız gibi üç dört sefer inip çıkıyorsun. Tamam. Selamun aleyküm. <laughs> Yayını böyle açıyor. <laughs> Es, esnaf gibi. Ya fikir vermeyin, çeksin gitsin ya vallahi. Ahmet Ali Ağaoğlu muyuz biz? Bu öyle bir şey mi? Kırmızı liste. Kırmızı liste deyince de böyle siyasi bir şey gibi oldu.
Avrupa'da yaşayan herhangi bir ülke her beş haneden bir tanesinin dostuyuzdur ve o evin içerisinde konuşuluruz.
Ama bu etik zaten. Yani etikleri biz toplum olarak gözden kaçırdığımız için aslında paraya düşkünlüğümüz veya para vurmalar vesaireler gündemde.
Ticaret de yaşam gibi uzun bir yoldur.
Batacaksam da omurgamla batayım.
Şimdi bu çok açık bir platform, çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Ömrüm boyunca hiç kimseden borç almamış biriyimdir ben. Değil ki para, sevgiyi, saygıyı da dilenmedik hiç.